Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve dün geceki Friday Night SmackDown'u inceleyeceğiz. St. Petersburg, Florida'daki Tropicana Field'da SmackDown'un 1118. bölümü kabilenin şefi Universal Şampiyon Roman Reigns ve özel danışmanı Paul Heyman'ın ringe yaptıkları girişle başladı. Reigns mikrofonu eline alıp önceki hafta Adam Pearce'ın Royal Rumble'daki maçtan çekilmesi hakkında konuştu. WWE'deki maç kartlarının değişime açık olması kuralının sadece korkaklar tarafından kullanılacağını söyleyen Reigns, belki de benim bir yerlerim ağrıyordu dedi. Sırtının ağrıdığını söyleyen Reigns, yıllardır bu şirketi sırtımda taşımaktan sırtım ağrıyor ama ben taşımaya devam ediyorum dedi. Reigns, Heyman'la birlikte bir süre daha Adam Pearce'ın önceki hafta sergilediği tutum hakkında dalga geçerken Pearce stage'de gözüktü. Adam Pearce Reigns'e bu kadar yeter dedi ve ringe geldi. Reigns işlerin çığırından çıktığını, Kevin Owens'ın yeniden kemer potasına girmesine anlam veremediğini, Adam Pearce'ın Kevin Owens'a fahişelik yaptığını ve bu durumda kendisinin de fahişesi olacağını söyledi. Paul Heyman'ın da gülmesi üzerine Adam Pearce, Reigns'in kendisini aşağılamasına göz yumabileceğini ama bunu Paul Heyman'ın yapmasına izin vermeyeceğini söyledi. Reigns ise bu sözleri Heyman'a ve kendisine saygısızlık olarak nitelendirdi. Eğer biri bana saygısızlık yapıyorsa bana ve ailemize de yapıyordur diyen Reigns, Heyman'a bu işi hallet deyince Heyman kabile şefine güvenerek Adam Pearce'a meydan okudu. Pearce Heyman'ın teklifini kabul ederken gecenin main eventi de belli oldu. Paul Heyman'ın mikrofonu alıp ben New Yorkluyum, kıçını tekmelerim demesi güldürdü beni. İlginç bir havaya bürünüp kendine fazla güvendiğini gördük. SmackDown'un main eventine Adam Pearce ve Paul Heyman'ın maçının duyurulması bile merak uyandırıcıydı. +1. Sami Zayn beraberindeki belgesel ekibiyle birlikte arenaya gelerek kendini güvenlik bariyerlerine kelepçeledi ve adalet istediğini belirtti. Gecenin ilk maçında Kadınlar Tag Team Şampiyonları Charlotte ve Raw Kadınlar Şampiyonu Asuka Riot Squad'la karşılaştı. Billie Kay'in de Liv Morgan ve Ruby Riott'a eşlik ettiğini gördük. 9 dakikalık maçın sonlarında Ruby Riott Asuka'yı roll-up pozisyonuna getirdiğinde Billie Kay hakemin dikkatini dağıtınca Riot Squad maçı kazanmaktan oldu. Flair'ın ringe girip Riott'a Natural Selection yapmasıyla şampiyonlar galip geldi. -1.
Billie Kay zaten Iconics'in ayrılmasından sonra yönsüz kalıp SmackDown'un yolunu tuttu. 2-3 haftadır da Riott Squad'la fena olmayan bir hikayeye girdiğini görmüştük. Riott Squad'ın Aralık ayında üst üste tag team maçları kazanarak momentum yakaladığını da hatırlıyorsunuz. Yani burada hikaye başarısı için her şey vardı, hazırdı. WWE'nin tek yapması gereken maçı Riott Squad'a vererek Royal Rumble veya bir sonraki SmackDown Show için bu iki takım arasında tag team kemer maçı duyurmaktı. Bunun yerine Riott Squad ve Billie Kay üzerinden kısa ömürlü bir hikaye işlemeyi tercih ettiler. Asuka ve Charlotte'ın da SmackDown'da bulunmasının sadece göstermelik olduğunu gördük. Daniel Bryan ringe gelerek her sene Royal Rumble sezonunda kesilmesi gereken promoyu kesti. Royal Rumble maçını ve kazanılırsa ne kadar değerli bir başarı olacağını söyleyen Bryan'ın sözünü Cesaro kesti. Cesaro geçen hafta Bryan'a karşı aldığı galibiyetin yarattığı momentumla ringe gelerek Royal Rumble'ı kazanmak için iddialı olduğunu belirtti. Daniel Bryan geçen haftaki maç için Cesaro'yu tebrik ettikten sonra rövanş istedi. Cesaro ise zaten seni yendim, bu hafta bir Open Challenge yapmak istiyorum diyerek Royal Rumble maçında olacak herhangi birine meydan okudu. Bunun üzerine Dolph Ziggler'ın müziğini duyduk. Ziggler ve Cesaro, Bryan'ın da spikerlik yaptığı 3,5 dakikalık maçta karşılaştı ve Cesaro SmackDown Tag Team şampiyonunu Neutralizer ile tertemiz yendi. Aman ya Rabbim, gözlerime inanamıyorum. +1. WWE nihayet Cesaro'nun arkasına geçiyor mu diye düşünüyorum. Umarım öyledir. Umarım sadece Royal Rumble sezonundayız diye yapılan bir hamle değildir. Cesaro çok çok daha fazlasını hak ediyor. Cesaro'nun durumu beni mutlu etse de bir yandan Shinsuke Nakamura'nın bu hafta SmackDown'da olmamasına üzüldüm. Yeni müziği geri gelmiş. Geçen hafta Jey Uso'yu temiz şekilde yenmişti. Bu hafta neden Jey Uso ve Nakamura şovda yoktu anlamadım. Nakamura'nın da push'unun kesilmesini asla istemem. SmackDown şu an seyircisi olmamasına rağmen dört dörtlük bir güreş şovu olma yolunda ilerliyor. SmackDown Kadınlar Şampiyonu Sasha Banks, Carmella'nın asistanı Reginald'ı 4 dakikalık ilginç maçın sonunda pes ettirdi. Reginald'ın çok uçan kaçan bir adam olduğunu gördük. Sasha Banks'le de güzel bir iki hareket kombinasyonu gösterdiler. Fakat o 1-2 an dışında maç izlemesi oldukça zordu. Kullanmayı pek sevmem ama İngilizce'de cringe diye bir kelime vardır. Türkçe'de maalesef tam karşılığı yok. O kelimeyi bu maç için kullanabiliriz. İzlemesi gerçekten zordu. -1. Big E ve Apollo Crews bir kez daha Intercontinental Şampiyonluk maçında karşılaştı. Maç 3 dakikanın ardından bu ana kadar bariyerlere kelepçeli duran Sami Zayn'in karışıp diskalifiyeye sebep vermesiyle son buldu.
Bu yakışmadı işte SmackDown'a. Bu tam Raw'da olacak bir şeydi. SmackDown 5-6 aydır bu tarz saçmalıklardan kurtulmuştu. Raw'la arasındaki farklardan biri de buydu SmackDown'un. Tek seferlik olması ve bir daha görmemek dileğiyle. -1. Kevin Owens'ın önceden çekilmiş bir video klipte iyi bir promo kestiğini gördük. Owens arenaya alınmadığını çünkü Roman Reigns'in yöneticilerle konuşarak kendisini uzaklaştırdığını söyledi. Vücudundaki dövmelerin bazılarının anlamını açıklayan Kevin Owens, Royal Rumble'da kimsenin kendisini durduramayacağını, Last Man Standing maçında ayakta kalan son adamın kendisi olacağını belirtti. Street Profits arka alanda Sonya Deville'ın yanına giderek SmackDown Tag Team şampiyonluğu için rövanş maçı istedi. Deville, Ford'un sakatlığını bahane ederek iyileş ondan sonra yanıma gelin dedi. Görünüşe göre Sonya Deville'ın de şu an maç ayarlama yeteneği bulunuyor. İlginç. Bayley ve Bianca Belair geçen hafta duyurulan engelli parkur segmentinde karşı karşıya geldi. Geçen hafta da belirttiğimiz gibi Bianca Belair'i öne çıkarmak için yazılmış bir olaydı. Bayley'nin 1 dakika 12 saniyede Chad Gable'ı taşıyarak ve turnike atarak tamamladığı parkuru Bianca Belair'in Otis'i taşıyarak ve smaç basarak yalnızca 55 saniyede tamamladığını gördük. Bayley parkurdaki mağlubiyetin ardından Bianca Belair'e saldırarak pişman etti. WWE farklı şeyler denemek istediklerinden tebrik ediyorum. Bianca Belair'i de güçlü kadın olarak yansıtmak istiyorlar. NXT'nin 2010'daki birinci sezonundan esintiler vardı ama dediğim gibi ana fikri, yapılmak isteneni beğendim. +1. King Corbin gecenin son resmi maçında Dominik Mysterio'yu 2 dakika 20 saniyenin ardından End of Days ile mağlup etti. Maçtan önce Rey Mysterio'nun oğluna taktik verdiğini fakat Dominik'in ben başımın çaresine bakarım dediğini görmüştük. Ben Kasım ayında Seth Rollins'in gider ayak önce Rey Mysterio'ya sonra Murphy'ye yenilmesine bu yüzden karşı çıkmıştım işte. Adam ben zaten gidiyorum, Rey ve Murphy buralarda olacak, momentum kazansın diyerek yenildi. 2 aydır Murphy'yi görmüyoruz. Rey ve Dominic de ne zaman ortaya çıksa mağlup oluyorlar. SummerSlam 2020 döneminde Dominic'in içinde bulunduğu durumu düşünün. SummerSlam'den sonraki dönemde Seth Rollins'le 3 kez karşılaşmıştı. Kazanamadı ama çok iyi performanslar sergilemişti. Şimdi Seth Rollins izne çıktıktan sonra WWE Rey Mysterio ve ailesine hikaye bulamadı. Şovlara çıkarmadığı için de Dominic tüm o momentumu kaybetti. Seth Rollins'in gider ayak Rey Mysterio ve Murphy'ye 2 hafta üst üste yatması da böylece tamamen boşa gitti. Dominic'in 3-4 ay önceki momentumu olsa dün geceki maç böyle olur muydu? Tabii ki hayır. -1.
Gecenin main eventinde Paul Heyman ve Adam Pearce'ın karşılaşması planlanıyordu fakat dedik ya WWE'de maç kartları değişime açıktır diye, Heyman sakatlanma numarası yaparak aslında her şeyin başından beri kabile şefinin planı olduğunu gösterdi. Reigns ringe geldikten sonra Adam Pearce'a direkt bir Superman Punch yaptı. Uzun süre Pearce'a saldıran Reigns en son WWE prodüktörünü Thunderdome platformlarına götürdüğünde Kevin Owens bir anda arkadan saldırdı. Reigns ve Owens uzun süre kavga ettiler. Şovun sonunda ise Kevin Owens Universal şampiyonu Papa Powerbomb'la spiker masasına fırlattı. Kevin Owens'ın ayakta durduğu, Reigns'in ise yerde yattığı görüntülerle SmackDown sona erdi. +1. Hafızam beni yanıltmıyorsa Roman Reigns'in SummerSlam 2020'deki geri dönüşünden beri ilk kez bu şekilde dayak yediğini ve bir şovu tamamen kaybetmiş şekilde yerde kapattığını gördük. Gelecek haftaki SmackDown'u Reigns'in ayakta kapatmasını, Royal Rumble'da da kemerini korumasını bekliyorum. Ama sonuçta bir Royal Rumble maçı var ve Reigns kemeri korusa da kaybetse de maça girip kazanmaya adaydır. Bunu da aklınızdan çıkarmayın. Bu haftaki SmackDown biraz seviyeyi düşürdü. Açılış segmentinde beni güldüren noktalar oldu. Cesaro'nun içinde bulunduğu hikaye ve push alması da mutluluk verici. Fakat bunun dışında SmackDown önceki haftalarda olduğu kadar memnun etmedi. Her hafta en üst seviyede gitmesini de bekleyemeyiz zaten. Arada düşüşler olacaktır ki sonraki şovlarda da yükselişler olsun. Zaten o genel verdiği hissiyatı bozmadan ilerliyor SmackDown. Bu hafta sadece yoldaki bir hemzemin geçit gibiydi. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarda tartışalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize küçük destekler verebilirsiniz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun. Tüm üyelerimize ve abonelerimize teşekkürler. Hoşçakalın.